Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi dört M S Ö sonuçları açıklandı. Kaç nete kaç puan geldi arkadaşlar? Hepinizi yoruma bekliyorum. Ve özellikle şunu da tekrardan belirtmek istiyorum. İyi yapan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Ee, istediğini alamayan arkadaşlara da şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar Y K S'ye kadar çok iyi bir zaman var. Bu zamanda çok iyi şeyler yaparsınız. Bakın bir daha söylüyorum altını çizerek. Yarış son düzlükte kazanılır. Bunu ancak kazananlar bilir. Yani şu kalan zamanda çok çok iyi şeyler yapabilirsiniz. Çok çok iyi yerlere gelebilirsiniz. O yüzden lütfen bundan sonra daha fazla asılalım. M S Ö ile T Y T bakın aynı olmaz. Daha önceki senelerde de aynı olmadı. Çünkü bir askeri sınav, öbürü T Y T sınavı. Ve arkadaşlar yani sosyalde mesela farklılıklar var değil mi? Buradan göz önünde bulundurun. M S Ö'nün matematiği T Y T'nin matematiğine yani yüzde yüz benzemez. Ha, yüzde elli bir benzerlik olabilir. O yüzden şunu bir kez daha söylüyorum bakın. T Y T ile M S Ö arasında benzerlik vardır. Ama çok ciddi benzerlikler vardır diyemezsiniz. Birine yaklaşık olarak üç buçuk milyon insan giriyor. Öbürüne yedi yüz elli sekiz yüz bin. Yani bu aradaki farkı değerlendirdiğiniz zaman iki sınav arasındaki farkı göreceksinizdir. T Y T biraz daha ağır geçiyor. Ve özellikle tavsiyem arkadaşlar, bir rehberlik videosu yapmıştım. Oradaki kaynakları muhakkak çözün. Bana durmadan kamp soruyorsunuz. Bir sürü kamp var, bulamıyorsunuz arkadaşlar. Videoda anlattım. Bu kırmızı kitabı da bitirmeden girmeyin. Şimdi herkese başarılar diliyorum. Kaç net kaç puan yorumları bekliyorum.